Kayıt denemesi yedi.
Bunu söylüyorum size.
Yani bence Pochinki'de güzel döndürürüz fight'ı da siz bilirsiniz.
Kanka Pochinki aşırı kalabalık oluyor. Biz az önce atladık on saniyede öldük.
İşte o yüzden atlayalım onu oğlum.
School daha iyi.
O yüzden atlayalım.
School daha kalabalık bu arada.
Dayı her evde birisi oturuyor ya. Her evde birisi oturuyor ya.
Hayır hayır.
School'da en,
Ponçiki ponçiki
Şu tepeyi alalım.
en azından face to face.
ponçiki.
Şu pe- beşliği alalım Pochinki'nin arkasındaki.
Şurayı.
Tamam.
Kimi takip edelim? Şu.
Doğru kişiyi takip edecek evet.
Doğru evet.
<clears throat>
Neyse ben takip bırakayım ya.
Kanka bu ne? yüz üç ping altı F P S yazıyor.
Moruk F P S nerede yazıyor ya?
Sol üstte on dört otuz dört.
Steam'den açacaksın onu.
Ha.
Ama bu arada gelen yok ha.
Oyunun şeyi yok.
Biz iki squad.
Şunu aldım. Saçmalama. İyi ki yokmuş kral, sekiz kişi amına koyayım.
iki squad. Dayı zaten dört, dört tane de biz varız ama ne olacak?
Maviyi
Yeşil aldık diyoruz, adam iniyor.
yanına.
Ne bu kanka?
Kaydım oğlum kaydım. Ben daha ne yapayım?
Bomboş ev.
E kanka. Dağ bisikleti ne yapayım kanka?
Vektör.
Ben götüme mi sokayım?
V S S var, götüme sokacağım şimdi bir saniye.
Silah yok.
Baba vektör. Ben push atıyorum.
A K.
Oğlum silah yok.
Keleş var.
Al M dört. Yavaş.
Acil kurtarma buldum. Ama alamıyorum, çantam yok.
Ya haydi kal.
Ben fullüm.
Nasıl fullsün?
A K var benim evde fazladan.
Kanka sırt çantası bulan cat.
Çantası bana da lazım ya. Çıksa. Ha buldum da bir level.
Bende o bile yok.
Kader kısmet işleri. Baran akım bunlar.
altı x mi? on on.
Çıktım ben buradaki evden.
Sancar'ın yanındaki evdeyim.
Full sayılmam ama fena değilim fightlarım.
İyi. M dört isteyen var mı? Attım işaret.
Ama oğlum benim bir fullendi lan.
Burada da M dört var.
Şu fight'a gidilir bu arada. Sikeyim loot'umuzu. Ne dediniz o işe?
Kaskım bir tık sıkıntı benim ya.
Dayı yüz elli tarafı.
Benim bana çok yakın.
Red Dot var mı ya? Biri alabilir mi Red Dot ya ya da holo?
Bende yok işte. Ben de bulamadım hiç.
Bende de red dot yok.
iki x'e vuramam.
Benim berbat bir şeyim var.
Bir tane holon var sadece ya.
Baba ya diyar bir holon var benim de.
<laughs> Baba ya dikkat.
Ha şimdi fightlarım gel, kaskım iki.
Gel gidelim sese bari ya.
Abi gene ayrı ayrı fightlayacağız abi, biz gene düşeceğiz hepimiz bak. Toplu oynasak iyi. Kan burada holo var.
Abi atsana çantana ya.
Yer yok çantamda.
Yeşil
Aa yardım.
Dayı adam ö- ölme.
Ölme lan.
Evin senin evdeler mi? Neredeler?
Benim evde de.
Sancar markla.
Senin evindeler mi?
Evet oğlum.
Önümüzdeler, önümüzdeler kan. Adama pushlayacaklar. Tam önümdeler. Otobüs durağının oradalardı. Abi sen yersinin amına koyayım ben. Evin içinde, direkt evin içinde adam.
Hala görmüyorum ha.
Ben de göremiyorum. Karşıdaki evde.
Buradayım ben de.
Girelim mi eve, ne yapalım?
Yo yo giremeyiz şu an. Adamlar iyi aldı.
Girmeyelim ya.
Adam evinin ev- adam benim evimin üst katında.
Smoke bizden değil değil mi?
Yok yok ama.
Ben attım, ben attım.
Ölüyorum. Karşı evimde.
Sayın.
Karşı evimde.
Sayın. Ayık ol sayın.
Benim evime biri gelebilir mi yardım için Tüme?
Gelelim.
Geliyorum.
Yakınsın gel. Benim önümdeki evde. yüz on beş.
O evde iki kişi var muhtemelen dayı.
Pencereden sıkıyor üst katı.
<clears throat>
Görüyorum. Burada.
Geldi mi?
Camda. Sağda.
<clears throat>
Öldü. Direkt öldü bu. Üst katın temiz Svol.
Tamam tamam çıktım.
Ama bir red dot bıraksana bana.
Dayı gel şunlara fight.
Ben, adamı ben vurdum.
Gel gel.
Red Dot'u var gel.
Oğlum gel. Tamam şunlarla fightlayalım gelin.
Evin girişi nerede amına?
Benim olduğum tarafa doğru gelsenize. Burada adamlar var. Aa, mavi çip telsizi buldum beyler. Direkt sizi kaldırabilirim. Ölürseniz.
Var mı red dot'u? Allah razı olsun ya. Svol var dedin.
Beyler agresif atın. Direkt sizi kaldırabilirim.
Oğlum vardı. Ah al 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 al.
Yok amına koyayım.
Yanlışlıkla lootlamışım ha.
Oğlum sakin ol, sakin olsa da bir sakin ol. F'nin yakınlarında var bir adam.
Bir el bombasını alayım da.
Ne olur ne olmaz değil mi? F'i neredeler, info var mı?
Abi nerede? Şu evden mi sıktılar? Yeşilden sıktılar galiba. Ya da mantar mı?
I don't know, I don't know.
Bilemiyorum.
Mantar değil de. Aha karşı evimde gördüm gördüm.
Mantarın işaret at scroll'la.
Nerede?
Turuncu da turuncu da.
Gel Svol.
Arkandayım.
Kuş mu?
Nak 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 gel. Yanıma yaklaşın.
Aa şu ev, işaret attığım ev kar sıkıyor bize. Dikkat edin, işaret attım. Yeşil.
Gel abi.
Güzel.
Nakladım bir tanesi nak orada. Oğlum bir H S atmışım Efi var ya, yalan malan.
İyi.
Kitin var mı Efi?
Var.
Görüyorum adamı. Yeşil. Hala yeşil. O adam kar, ona dikkat edin. Benim çatım var mı?
Alt katta mı üst katta mı ya?
Bilmiyorum.
Üstten akladım ben.
Sen turuncudan bahsediyorsun Yusuf.
Bombayı sen mi attın lan?
Evet üstte.
Evet ben attım. Hala üstte, hala üst katta.
Görüyorum. Görüyorum da.
Gördün değil mi Sancar?
İki vurdum. O evin arkası iki kanka.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Manyak vurdu beni.
Düştü bir, düştü bir, o ev düştü. Bir tane daha var.
Yan ev galiba o. Nereden sıktı?
Kaskım bitti benim ya. Kaskım yedi pezevenk.
Sancar nereden sıktı?
Görmedim ki.
Naklamıştım da keşke pushlasaydık ya. O ev çok dolu beyler.
Hangi ev?
Kanka yeşil. Sizin çatıştığınız.
Dur bekle, bir tane bomba. Kobe.
O evde üç kişi var dayı. Bence.
Evet evet en az üçler.
Üst katta kaldırıyor. Onu vursanız üst kat görüşünüz varsa.
Yok.
Bir şey attılar lan.
Bir şeyler atıyor, bir şeyler atıyor lan.
Ses attı galiba. Kaçtılar mı evden? Görünmüyorlar.
Uzundan sıkıyor bir tanesi uzundan. Başka bir yerden sıkıyor. yüz elli beş tarafı sıkıyor kanka bir tane.
No. Önümdeki evde. Ev değişmişler. Sol eve kaymışlar.
Beyler motor geliyor.
Oo onlar fightlıyor. Yeşil ev, yeşil ev fightlıyorlar. Birbirleriyle fightlıyorlar. Turuncu smoke var.
Oğlum bir squad geliyor. Birini vurdum. İki var.
Dayı smoke kalabalık ha smoke.
Ben çok kötü sıkıştım. Ben çok kötü sıkıştım. Bana oynayacaklar. Nate'liyorlar.
Rezon geldi, çıkamayacağız.
Evlerden çıkmayın abi. Efi bu benim üstümdeki kim? Ye- Burayı smoklayan eşek hangisi?
Ben değil.
Ha, bomba sandım da smoke çıktı.
Allah senin belanı versin. Ortada kaldım ya. Abi o yeşilde bayağı adam var ha bu arada ayık olun.
Oğlum şu an iki squad'ın arasında kaldık büyük ihtimalle.
Evet.
Aa adam görüyor, adam görüyor.
Ha gördüm. Yine yine yeşile girdiler. Yine yeşile girdiler. Eski eve
Turuncu
Ben ölüyorum.
girdiler.
tarafında adam var.
Ölüyorum.
Bana
Turuncu tarafında.
Oo, alandayız oğlum.
abi nice oğlum.
Birini yıktım, birini yıktım. Birini,
Ben de yıktım.
Ben de yıktım.
Nice sen ya.
Şu duvarda, şu duvarda. Vurun onu, öl.
Öldü bir.
birini öldürdüm.
Bir öldü.
Tamam.
Biri, ben, biri de bende öldü.
Yerdeki öldü.
Direkt öldü bu arada. Öldüler.
Bir tanesi direkt öldü kanka.
Bak.
Daha var ama yüz doksan tarafı.
Efi adam var ha oralarda. Ayık ol bak sen loot yapıyorsun da.
Biliyorum, biliyorum.
Safe ne kadar uzak.
Let's go.
Hızlıca safe'e gidelim.
Acil. Kanka acil kurtarma vardı bir yerde.
Kanka sikiyim acil kurtarmayı. Arabamız var, boş ver.
Neyse tamam bas.
Benim boostum yok, hiçbir şeyim yok. Sadece iki tane de bandajım var, canıma bakın bir de.
Dur da buz vereyim çocuğa, dur.
Ben de bir enerji içeyim bari.
Attım. Ee, dört tane attım. Şu araba çalışıyorsa alırım onu ya. Yok çalışmıyor değil mi? Bakayım. Yok çalışmıyor.
Kit basıyorum bir.
Bandajdan ya, siktir et.
Bas. Bandajım yok. <clears throat> Boost içiyorum, yapacak bir şey yok.
Aldın değil mi attığın boost'u?
Aldım aldım.
Niye yirmi beş kişi kalmış kanka? Daha ne oynadık ki? beş dakika oldu.
Daha ne mi oynadık? on üç dakika oldu oğlum.
Dayı o.
Dünyanın fight'ını attık dayı, haberin var mı bilmiyorum ama.
Dünyanın fight'ını attık ha.
Tamam da dayı, aşama ikide yirmi beş adam mı kalır? Gözünüzü seveyim. Çok hızlı tükenmişler.
Dö Kanka bir de dördü biziz ha. yirmi bir kişi var şu an.
Evet.
Niye bu kadar vuruyor ya aşama iki?
Aşama üç şu an kapandığı için.
Direkt yeni sayfa sür ya. Bir yer alalım. Baran bize bir yer işaretle güzel.
Benim hiçbir şeyim yok bu arada, bilginiz olsun.
Kanka hiçbir şey yok bu. Ara ev yok yani.
Ev almayalım, tepe alalım abi.
Şuraya bak.
altı x
Tepe mi?
Kanka
karlar var.
Abi şuraya alalım, şuraya alalım.
bir tık bir tık loot lazım bana, bir tık.
Nasıl lan?
Kanka sana elimde olan beş tane kit, bir dört x, geri kalanı mermi,
Köprüden geç.
Ha siktir.
başka hiçbir şeyim yok.
Köprüden geç. Oğlum söyledim, senden kullandığın arabayı sikeyim ya.
İn abi in, in şu arabadan in.
Gerçekten ya.
Yok abi oyunda oyunda araba kullanmayı bilen yok.
Gerçekten amına. Adam dur dur dur. Şu sıkan adamlar bize şey yapmasın, dikkat edin. Ha yüzüyor musunuz hepiniz amına koyayım?
Evet oğlum ya.
Mükemmelim ya.
Bir adamları vuraydık. Arkamız çok açık bu arada.
Dur bir. Adam var ha burada.
Var tabii oğlum, sıktılar ya.
Hay yakın var onu demiyorum. Yakın korna çaldı bir araba.
Nasıl korna çaldı lan?
Araba korna çaldı.
Her yerimiz açık. Acilen bir yer bulmamız lazım.
Şu ağaçlara gidiyorum.
Arka, ön. Sağ sol. Arabayı alsak mı?
Araba buldum.
Solda araba var.
Arabaya gerek yok artık ya.
Kanka bizim sonumuz zaten bizim elimizden olacak gibi de hayırlısı.
Önümüzdeki evlere koşalım ya.
Evet evet şu önümüzdeki evleri al. Al sağ taraf fightlıyor.
Doludur Yusuf.
Bakalım bir kesin abi.
Sağ tarafa gidelim mi?
Araba aldım ben.
Gitmeyelim bence şunu.
Çok uzak değiller. Çok uzak değiller. altı x'lerle vururuz belki.
Hadi geldi gidelim. Benim hiçbir şeyim yok, tekrar söylüyorum size.
Ne lazım sana?
Kanka orası red zone ama.
Ne lazım Yusuf?
Dayı a- dur bir dakika. Boş ver beni bana.
Şurada motor var.
Şu... Aa atladı, evden atladı.
Aha atladı.
Diğeri de iki kişi atladı. Biri droplu. Kas gücü vardır onun, dikkat edin.
Sıkıntılı o adamlara.
Kanka bak ben sollu koştum. Bana sıkıyorlar, yardım lazım.
Gördüm ben birini.
Onlar bize gelmek zorunda. Bize gelmek zorunda. Safe'de değiller.
Birini gördüm.
Bana bayağı vurdu.
Oo wow wow.
Kitteyim beyler. Ka- Body attı bana bayağı.
İşarette. Aa bu yedi bir tane. Çok açıktasınız ha.
Gidelim.
Haberiniz olsun. Bak Yusuf'un yeri daha iyi.
Oğlum önümdeki arabayı aldın gittin abi.
Adam sıkıyor. Başka yerden sıkıyorlar. Beyler.
Cover'a geldim.
Evleri almamız lazım. Çok ortadayız.
Şu karşıdaki evi alsak mı oğlum artık? Gel gel.
Evet alalım gel. Çok açıktayız.
O eve koş, o eve koş, o eve koş. Şart orayı almak.
Her yerimiz açıktayı, böyle yaşayamayız.
Dur bakayım, evin içine bir flash patlatayım mı ya? Üst kata.
Patlat.
Kanka şimdiye kadar backstep yerdik ya. Bu kadar pesi oynamazlar.
Oynuyorlar kanka. Aa flash çok kötü.
Atacağım flash.
Beni ne?
Lan oğlum kör ol.
Ya beni artık vurma amına koyayım ya.
Kanka kör oldum amına koyduğum.
<laughs> Ya.
Flash attın kör oldum.
Abi insan
Oğlum ama ben tam o kırmızı şeye göre attım amına koyayım. Demek ki yine bir ivme vermek gerekiyormuş.
Red Dot var burada Yusuf, hala bulamadıyız.
Kaan sekiz x'in üstünden geçmişsin ama sen bilirsin.
Boost'uma sikti ya. <laughs>
Bana sadece boost lazım şu an.
Atarım biraz daha.
Ben atardım da ben <laughs> kendim fırlamam lazım artık.
Gel. Dört tane daha attım. Sana çalışıyoruz bugün amına koyayım.
Oğlum yok ki, ben fight diyorum, siz loot yapıyorsunuz. Kanka şu tepeyi alabiliriz ha solumuzdaki.
Evimiz güzel abi. Alandan gelecek adamlar bize gelecek. Evimiz çok güzel.
Gel hadi evde kalalım o zaman, bari safe oynayalım biraz.
Şurayı keselim abi. South East'i keselim. Daha demin çatıştığımız adamlar.
beş elli altı lazım olan var mı?
At az bir şey ya.
Efi fazla açıkta değil misin dayı?
Gel.
Şu taraf var.
Tepeyi alsaydık iyi olabilirdi ya.
Gel tepeye gidelim.
Dayı bu evdekiler.
Yok yok dur ben çatıya çık.
Bu evdekiler nerede ya?
Yusuf baktığımız yer gelecek ha. Bir yerden çıkacak onlar.
Aha tepede adam var lan.
Bence de.
Atlıyor bak.
Sarıda mı?
Dayı bize de söyle de beraber sıkakta.
Kanka ağaçlar arasındaydı ya zaten. iki saniyelik zaman vardı.
Bunlar nereye kayboldu Yusuf ya?
Tepe yürüdüler herhalde.
Sızdılar mı buraya acaba bir yerde? Ha, sol tepeye yürümüş olabilirler yetmişe.
yetmiş tarafında görmüyorum.
Görüyorum. Bakayım. Adam mı? Evet görüyorum.
Nerede?
Aynen.
Nerede abi?
İşaret. Biri geçti, biri daha koşuyor.
Göremiyor. Biz göremiyoruz.
yetmiş. Ağaçlar kaldı. Ağaçların arkasında kaldılar.
Aa, ağaçlardan dolayı göremiyoruz.
Ağaçlarda ka- kanka ben geçeceğim.
Kanka şu tepeye gelsenize, ben tepeye gidiyorum ya.
Allah rızası çekin.
<clears throat> Tepede.
Hala bizi kesiyorlar. Tepeye alacaklar.
Tamam. Gel biz de tepeye alalım gel.
Yerimiz güzel ya. Bir safe'i beklesek mi?
Abi safe.
Safe'i mi beklesek evet.
Ben valla tepeye doğru çıktım.
Bence de yerimiz
Yerimiz
Tepeye doğru
güzel.
çok güzeldi de.
çıkıyorum.
Herkes atlayınca ben de çıktım.
Şu tepe çok daha makul bence. Oy çok güzel burası.
Oğlum.
Sadece arkası açık.
Daha açız işte, öyle bir şey var.
Moruk siz ne yaptınız amına koyayım, zaten alandaydık ya.
Abi fightlayalım ya.
Hmm.
Çok sıkıcı böyle beklemek.
Arabayı duyuyorsunuz değil mi?
Ya.
İleriden bir duydum da gitti. Çok açız lan.
yedi altmış ikisi var mı? Fazla beyler.
Aa bak adamları görüyorum.
Bak.
Bize sıkıyorlar.
üç kişi var, üç kişi var yeşilde.
yedi bir, yedi bir, yedi bir. bir yedi o.
Bir body.
O bir cana, o bir can.
Camın oradaki bayağı lova.
Ee, pembeli, pembeli iki tane yedi kar.
yedi altmış iki lazım bana ya.
Benim yerimi kes.
Ne mi gelecekler arabayla?
Body.
Lan bana kim sıkıyor?
Efe niye o kadar açıktasın amına koyayım?
Kanka düşürdü ya.
Gene gitti Efe öldü ama.
Smoke at.
Mavi çip telsizim var Kaan. Gir. Çipimi al, mavi çip telsizi, telsizine bas. Direkt doğuyorum.
Beni de öl beni de öldürteceksin.
Direkt yere doğuyorum.
Beni de öldürteceksin amına koyayım.
Direkt yere doğuyorum.
Dayı solda yürüdük biz Svol'la.
Bu pozisyonda kullanamazsın. Hangi pozisyonda kullanabilirim?
Çipimi aldın mı peki? Heh.
Beni koruyun. Kafama yersem Efe'ye de söverim, size de söverim.
Dayı bizim yerimize bir bakar mısın?
Oğlum gelelim.
Ben gördüm bir tane daha.
Senin olduğun yerde kimse yok Kaan şu an. Safe'desin. Oha çok iyiymiş lan bu olay.
Arkamız gelecek ha beyler. Bizim alana girmemiz lazım.
O başta sıktığımız adamlara verdi ya bir de alanı. Yarrağı yedik amına koyayım.
Yani şu an sıktıklarımız da bize gelecek. Öyle bir durum var.
Evet.
Onlara vurmak şart dayı.
Yarrak vardı çıktık buraya kanka yani.
F, F'den biraz buz çekiyorum ben.
yedi altmış ikiniz var mı?
Al F'den. Yusuf hala tutuyor mu?
Oğlum benim her şeyim gitti mi ya?
Aynı yerdeler mi?
Aynı yerdeler.
Geldim.
Nak, nak.
Öldürebilir miyiz?
Öldüremeyiz evin içinden.
Oğlum Efe sen niye bu kadar açıkta kalmışsın lan harbiden?
O seviyor öyle cover'sız dolaşmayı.
Dal daşak geziyor Efe.
Smoke da attım da kâr etmedi. Onlar bize gelecek Yusuf sike sike.
kırk saniye var. Evet.
Onları mı bekleyelim, biz koşmaya başlayalım mı? Ne diyorsun?
Dayı bak biz göte geleceğiz
Ufaktan koşalım kanka, kırk
Yusuf
bak ben sana söyleyeyim.
saniye var.
tekerlerini alalım, tekerlerini alalım. Koşamazlar.
Dayı ben adam pikliyor bana. Bir daha pikle oğlum.
Tekerini alamıyorum ki.
Body attım, vurdu bana. Kitteyim beyler. on saniyeye alan geliyor. Sağlı sağlı koşmak şart.
Arabayı aldılar. Biz, bizim de arabaya gitmemiz gerekecek galiba.
Koş koş sen koş.
O iki arabalar. Bize geliyorlar.
Bas bas, diğer tepede sıkıyor bunlara, bas. Biz şuradan bir çıkmak şart.
Bizi de biliyor ama o diğer tepe. Çok ses yaptık.
Evet. Dayı sağ tarafa Northeast'e drop düşmüş. Drop'ta adam vardır.
Ben nereden loot alacağım?
Öyle bir sıkıntın var evet sana.
Arkadaki eve mi gitsem acaba?
Kanka şu sol tarafı vurabiliriz ha isterseniz. Bak Kaan iki yüz doksan iki yüz doksan koşuyor.
Bekle bir safe'e girelim. Gördüm. Sıkıyorum.
Oğlum adam buggy ile bize koşuyor lan.
bir yedi bir yedi Yusuf.
Nak.
Buggy geliyor.
Evet.
Buggy geliyor.
Geldi hatta.
Bastı gitti.
Tamam. Beyler alana girdik de cover lazım. Heh, gel bu tepe güzel. Önümüz küçük bir tepe.
Ay, durdu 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 adamlar durdu.
Beni öldürmeye gelecekler büyük ihtimalle ya.
Beyler sizin olduğunuz yere mi ineyim?
Önümüzde durdular. Önümüzde durdular.
Evet.
Bomba attım.
Alanı nereye verdi kanka?
Lan ve oğlum ben oraya veremedi beni.
Pushladılar. Pushladılar.
Geliyorum.
Benim sağım var.
Bir tane vurdum da geldi.
Ben, ben de bir tane vurdum geldi.
Bir... Hadi su var.
Oğlum o adam.
İki nak var.
Beni biliyorlar oğlum.
Oğlum. Oğlum biz öldük lan. Yardım.
Bizi de biliyorlar, onu diyorum.
Svol bende adam. Svol buggy de geldi sana.
Biliyorum oğlum.
Bomba attı.
Ne yapabilirim ki abi?
Yıkıldık ya.
Size pushlarken bana şuradan biri sıkıyordu.
Efi'nin hiçbir şey yok mu lan?
Hiçbir şeyim yok.
Ben bu videoyu atarım ya. Bol aksiyonlu güzel bir videoydu bence.
Bas Z'ye lootları.
Hmm. Bra- Oğlum Efi alır mı alır ha Efi.
Anla ki abi.
Efi'yi bilen yok.
Kanka silah.
Ama bu kadar ses yaparsan
Silah bulmam lazım da. Oğlum alan gelecek.
tamam gelecek de son anda yetişeceksin. Bizi alıyorlar şu an. Bir baktılar. Şu an gidecekler bize.
Ay ay.
Bizim lootlar boşaldı. Aynen boşaldı, git.
Koş koş.
Var biri, ses var.
On...
Koş dayı koş.
Çünkü çok vuracak Baran. Canını da dolduramayacaksın.
Evet evet.
Çabuk bir M dört çek.
Sancar iyi mi loot'un?
Solum var kanka.
İyi iyi iyi. Oğlum o, o aptal orada ne yapıyor?
Oğlum siz adama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Siz adama laf söylemekten adam duymuyor ki oyunu.
Kanka gitmesi lazım her türlü.
Tamam gitmesi lazım da Kaan diyor ki M dört çek. Hani silah beyan ediyor da hani A K çekme kanka. M dört var sağ kafa.
Adam soru sordu bana, dedi loot'u iyi mi?
Soldaki adam duymadı.
Dedim loot'u iyi. Neyse abi. Güzel videoydu.
Hayır, soldaki adamı duysaydı da bir şey yapamayacaktı.
Soldaki adamı duymadı Baran.
Alan gelmişti.
Anla ki beyler.
Alan